Uh, let me start with what we have heard this morning throughout this panel. Uh, we heard about security, energy security mainly, uh, affordability or competitiveness, but we also talk about sustainability.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Rusya Enerji Haftası dolayısıyla başkent Moskova'ya ziyaret gerçekleştirdi. Bayraktar, Rusya Enerji Haftası marjında düzenlenen Küresel Enerji Piyasaları, İlişkilerin Dönüşümü ve Çıkarlar Dengesi Forumu'na katıldı. Forumda konuşma yapan Bakan Bayraktar, güvenilir enerjiyi uygun maliyetle sağlamanın giderek daha zor hale geldiğine değindi. Bayraktar fazla belirsizlikle karşı karşıya olduklarını belirterek son beş yıla bakalım. Covid on dokuz tedarik zincirlerinde aksamalar, enerji ve emtia piyasalarındaki dalgalanmalar, ticaret savaşları, konvansiyonel savaşlar ve dünyanın dört bir yanındaki jeopolitik gerilimler. Böylesi bir ortamda enerji sektöründe gerekli yatırımları yapmak çok daha zor hale geldi dedi. Türkiye'nin bu jeopolitik ortamda kendi özgün yolunu geliştirdiğini vurgulayan Bayraktar, ben buna Türk yolu diyorum. Amacımız enerji talebimizi karşılamak, ithalat bağımlılığımızı azaltmak ve yüzyılın ortalarına doğru karbon nötr bir ülke haline gelmek. Bu önümüzdeki en büyük zorluklardan biri. Enerji politikamız da bu hedefler doğrultusunda şekilleniyor. Bu yüzden buna Türk yolu diyorum, kapsayıcı ve uyum sağlayabilir bir yaklaşım benimsiyoruz dedi. Bakan Alparslan Bayraktar, Türkiye'nin elektrik talebinin gelecek otuz yılda üç katına çıkacağını öngördüklerini ifade ederek, tüm kaynakları içeren kapsayıcı bir enerji politikasını takip ettiğini vurguladı. Her yıl Türkiye'de sekiz ila dokuz gigawatt yenilenebilir enerji kapasitesinin devreye girdiğini, ayrıca Akkuyu'da da dört nükleer reaktör inşa edildiğini hatırlatan Bayraktar, bununla yetinmeyeceklerini belirterek en az on iki büyük ölçekli konvansiyonel reaktör ve yaklaşık beş gigawattlik küçük modüler reaktör inşa etmeleri gerektiğine vurgu yaptı. Doğalgaz ve petrol konusundaki çalışmalara da değinen Bayraktar, Türkiye artık doğalgaz ihracatçısı konuma geldiğini ifade etti. Sıvılaştırılmış doğalgazın kendilerine büyük bir esneklik ve rekabet gücü kazandırdığına işaret eden Bayraktar, bu bol L N G kaynağı enerji karışımımıza dahil olduğunda piyasada daha rekabetçi fiyatlar göreceğiz. Vatandaşlarımıza uygun fiyatlı gaz sağlayabileceğiz. Ayrıca farklı ülkelerden gelen gazları harmanlayarak oluşturduğumuz Türk harmanı modeliyle bu fazla gazı özellikle Güneydoğu Avrupa piyasalarına ihraç edebileceğiz ki bu bölgede gaza ciddi ihtiyaç var değerlendirmesinde bulundu.
And our estimate, our forecast, as you said, it's not easy to uh, estimate the, uh, the, the future, but our, our estimate, our conservative estimate and forecast that our electricity de- demand will be tripled over the next three decades.